Evet, günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Mutlu, huzurlu bir günler diliyorum. Belki yine cam sürüleri temizlik yapacak bugün biraz. Şöyle. Ondan sonra halı yıkayacak. Dün halımız kazaya uğradı, yumurta döküldü. Onu yıkayacak. Bir de şuradakini de yıkayayım diyor ya, bilmiyorum. Kurur mu kurumaz mı? Onu da karar veremedik ya. Baban kızar. Ya başka halı sereceğiz. Soğuk halımı yıkandırmıştır. Hava güzel aslında burada da. İşte ne de olsa kış. Duramadı pek yine camsız cam silmeden. Kendi odasını sildi. Burayı da salonu da silsin. Sildi. Mutfağı silecek.
Epeydir silmiyordum ama hastaydım ya biraz.
Epeydir dediğin 2 hafta.
İşte <laughs> bana çok geliyor işte. Şimdi iyi olunca.
Şöyle bir de çiçeklerimi alayım. Evimizin dağınıklığını da çekelim şöyle. Dağınık daha iş yapacağız. Sabah sabah. Merhaba arkadaşlar, halı yıkıyoruz. Ahalım mıyız, gelin miyiz?
Kış günü halı yıkama pek normal değil ama.
Normal normal. Bana göre normal. Akşama da hasta olurum. Yeter. Bir çay getireyim de.
Kir yok ki, sadece bir yerde leke var. Bir şey yok.
Diğer halıyı yıkadık.
İkinciye geçtik. Yumurtalı halı. Bunu sebehata yıkatmak lazım diye neyse.
Esas amacımız bunu yıkamakta ama
He, bize iş çıkardı.
İnşallah hasta olmayız.
Şuna baksana sapsarı. Bir de yumurta köpürüyor. Bak deterjan dökmüş gibi. Pis kokar. Seboş gel kız, şu halıyı yıka gel. Batırdın gittin. Öbürünü yıkadık da. Hadi yeter. Deterjan dökeyim de.
Halıları serdik balkona. İnşallah kurur.
Akıl var mı bilmiyorum. Akıl var mı yok mu yorumlara yaz. <laughs> Bence yok diyecekler geri çoğunluğu. Ne yapayım?
Bugün kurumaz da yarına tekrar sereriz.
Kirli kirli de olmuyor işte. Yıkamaya da çok para istiyorlar.
Bir de ince halılar bunlar.
İnce değmez yani.
Yıkatmaya vermeye değmiyor.
Sen manyaksın diyen çok olur da. Başta eşim diyecek. İlk yorum eşimden. Manyak bu diyecek. Ben sen hastalığına falan inanmıyorum der. Ben de duramıyorum.
Tamamdır. Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar herkese. Gününüz aydın olsun, neşeniz bol olsun. Şöyle bir o gün hamurum kalmıştı biraz. O da ziyan olmasın diye dolaba koydum saklama kabına. Dün mü yapmıştık? Onu da sabahleyin peynirli yine yapıyorum. Bunu da ocakta yapıyorum yani sabah sabah saçı getirecek değilim az zaten 5-6 tane bir şey hamur var. Onu yapayım. Kahvaltıda yeriz. Şöyle yumurtalı yine peynirli. Şöyle pişsin bakalım. Oh, güzel kabardı. <clears throat> Çayımı da demledim.
Mutfak dolaplarını siliyorum. Dün perdesini yıkamıştık. Camları silmiştim zaten. Bitince yine gösteririm.
Merhaba arkadaşlar. Ben karnabahar pişiriyorum bugün yemeğini. Haşladım karnabaharı. Şöyle kıymasını kavurayım.
Ben de mutfak temizliğimi bitirdim.
Eline sağlık. Ben de dışarıda işlerim vardı, onları yaptım.
Dolapları sildim, fayansları sildim.
Halımız daha kurumadı.
Şuradaki bardakları makineye attım falan her şeyi. Şura açık ya. Yağlanabiliyor yani.
Evet, bu eski model mutfak olduğu için bizimki biraz sıkıntı.
Tozlanıyor, yağlanıyor diye. Kaşık yok. Onları da makineye attım hep.
Kaşıklar da atmış.
Çekmeceyi de düzelttim.
Eline sağlık.
İyi oldu.
Ben karnabaharı haşladım. Bu sefer büyükmüş karnabahar, çok oldu. Kim yiyecekse. Sen de yemiyorsun.
Ben bunu soğanla kıymalı kavuruyorum baharatını. Karnabaharı haşlıyorum. Üzerine kıyma ilave edip çok az bir su koyup pişiriyorum. Biz öyle yiyoruz eşimle. Zaten pek yemiyor. Kızartmasını ağır geliyor. Ben yiyemiyorum yani. Eşim de yemez zaten. Üzerine de sarımsaklı yoğurt. Bilmiyorum, deneyenler var mı? Küçük kaşıkla mı yok attın hepsini?
Hepsini attım.
İyi maşallah. Ben zaten onları sık sık atıyorum ki hiç gerek yoktu.
Ya makine boş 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 çalışmasın diye onları da attım. Makine de bitti zaten ama boşaltmak lazım.
Ay. Ay anam ay. Ben yemeğe su koyacaktım. Çaydan ne versen?
Vereyim.
Ocağa. Evet arkadaşlar, yemeğimi koydum ben, pişiyor. Şöyle. Karnabaharım fokur fokur. Sevenler var mı bilmiyorum. Bazıları sevmez. Bazıları sever. Ben bunu üzerine sarımsaklı yoğurt da yapıyorum. O zaman güzel oluyor. Bize afiyet olsun. Kahve keyfi yapalım dedik İpek'le. Yorulduk, işi bitirdik. Yemeği de ocağa koyduk. Güzel olmuş. Yorgunluk kahvesi. Aslında ben pek içmem ya. Her zaman her seferinde de söylüyorum ya işte İpek'e arkadaşlık etmek için içiyorum, o içer. Buyurun gelin kahve içelim. Eline sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ay vallahi ben de yoruldum vallahi, dışarıda biraz işlerim vardı. Odunlar falan doldurdum. Onlar odunun üzerine örttüm yağmur falan yağarsa diye. İşte dışarıda biraz bahçeyi temizledim. Bayağı bir işim vardı. Ben de dışarıda işleri yaptım, yoruldum. İpek de mutfağı falan temizlemiş. Çamaşır astım. Yemek ben yaptım. Yoruldum işte. Sabah beri hiç insan boş durmuyor. Sabah kalkınca bir dışarı çıkıyorum. Daha yeni oturdum. Bak saat şu anda 2:30. Saat 7'de kalkmıştım bak. Yani adımız da ev hanımıyık. Güya evde yatıyor gibi gözüküyor herkesin gözünde. Ama maalesef daha yeni oturdum vallahi. Çalışanlar bizden daha rahat bence. En azından maaşları var, en azından sabah kalkıp gidiyorlarsa. Ben yıllardır saat 6, hayatta daha 7'ye kadar, 7, 8'e kadar yatmadım. Bir maaşım bile olmadı. <laughs> Almanya'da çalıştım ama bunu saymıyorum. Vallahi herkes ne güzel yatıyor. 10'a 11'e kadar yatıyorlar. Ondan sonra kahvaltı yapıyorlar. Keyif yapıyorlar. Ben hiç yatamam. Keşke ben de yatabilsem. Bir gün bir deneyim, hiç kalkmayayım diyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Bizim öyle kaos olur o zaman. Kim?
Tuğçe aradı. Videomuzu sonlandıralım.
<clears throat> Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.